Arkadaşlar merhaba. Hızları farkı on beş kilometre bölü saat olan iki hareketli aynı anda aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyorlar. Hareketlerinden kırk dakika sonra aralarındaki uzaklık otuz kilometre olduğuna göre hızlı giden hareketlinin hızı kaç kilometre bölü saattir? Şimdi biri bu tarafa doğru gitsin, biri bu tarafa doğru gitsin. V bir, V iki diyelim hızlarına. V bir eksi V ikinin on beş olduğunu söylüyor. kırk dakika sonra dakikayı saate çevirmeliyim. kırk bölü altmış yani iki bölü üç saat. iki bölü üç saatte bunun aldığı yol ne kadardır? iki bölü üç V bir kadar. Bunun aldığı yol ne kadardır? iki bölü üç V iki kadar. Aralarındaki uzaklık ne kadar gelecekmiş? otuz. Ne gelir buradan? iki V bir artı iki V iki eşittir doksan. V bir artı V iki ne gelecektir? kırk beş. Çözelim şu iki denklemi. V bir eksi V iki buradan on beş gelir. V bir artı V iki de kırk beş bulduk. Taraf tarafa toplarsak iki V bir eşittir altmış ise V bir buradan otuzdur. Bir araç A noktasından D noktasına belirtilen yolu izleyerek gidecektir. Yollar arasındaki bağıntıyı vermiş bana. Hepsi on ikide eşitleniyor. A B uzunluğuna dört x dersem B C uzunluğuna altı x, C D'ye de üç x diyeceğim. Aracın A B arasındaki sabit hızı V bir, buradaki hızı V bir, B C arasındaki hızı V iki, C D arasındaki sabit hızı ise V üçtür demiş. Ve e, bu araçlar her üç yolu da aynı sürede bitirmiştir diyor. O zaman birinci yola bakarsam dört x yolunu V bir çarpı t dedim. Süre aynı. O zaman altı x eşittir V iki çarpı t diyeceğim. Yine aynı t. üç x eşittir V üç çarpı t'dir derim. Burada bana V iki artı V üç ne vermiş bakın? yüz seksen. O zaman şu iki denklemi taraf tarafa toplarsam dokuz x eşittir t parantezinde V iki artı V üç gelecektir. Şurası kaçtı arkadaşlar? yüz seksen. T ne geliyor bakın buradan? dokuz x bölü yüz seksen yani x bölü yirmi. Getirip yerine yazsam ne gelir? dört x eşittir V bir çarpı x bölü yirmi. Sadeleştirdim. V bir ne gelecektir bak buradan? seksen. İlk duraktan son durağa saatte ortalama otuz kilometre hızla giden bir dolmuş son durakta on iki dakika bekledikten sonra ortalama elli kilometre hızla geri dönmüştür. Bu dolmuş gidiş dönüşü toplam bir saat sürdüğüne göre ilk durak ile son durak arası kaç kilometredir? Şimdi başlangıçta yola çıktım. X kilometre olsun birinci durakla son durak arası. otuz çarpı t sürede vardım.
Şimdi gidiş dönüş bir saat sürüyor. Yani bir saatin zaten on iki dakikası, dakikayı saate çevirirsem bir bölü beş saat yapar o da. bir bölü beş saatini son durakta bekliyor. Geriye kaldı dört bölü beş saati yollarda geçmesi lazım. Şimdi aynı yolu dönecek. Dönerken elli ile dönüyor. Giderken geçen süre t ise dönüşte geçen süre dört bölü beş eksi t geçmesi lazım. Alınan yollar eşit olduğu için eşitleyelim. otuz çarpı t eşittir elli çarpı dört bölü beş eksi t demeliyim. Sadeleştirdim. üç, beş geldi. üç t eşittir. Dağıtalım beşi içeri. dört eksi beş t'den aldım bunu buraya. sekiz t eşittir dört ise t ne geliyor? dört bölü sekiz yani bir bölü iki. O da yarım saattir. Benden ne istemiş arkadaşlar? İlk durakla son durak arasındaki mesafeyi. T gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam on beş otuz bölü ikiden on beştir. Ahmet ve Merve şekilde verilen sekiz kilometre uzunluğundaki pistin aynı noktasından zıt yöne doğru koşarak antrenman yapmaya başlıyorlar. Aynı sürede Ahmet yirmi kilometre, Merve ise on beş kilometre koştuktan sonra durarak antrenmanlarını bitiriyorlar. Ahmet kendi durduğu noktadan pist boyunca yürüyerek Merve'nin durduğu noktaya gidecektir. Buna göre Ahmet'in yürüyeceği uzunluk en az kaç kilometredir? Şimdi pistin tamamı sekiz kilometre. Ahmet yirmi kilometre koşuyorsa şu Ahmet, şu da Merve. Bir kere sekiz kilometre uzundaki pisti iki kez turlayacaktır şu tarafa doğru. sekiz sekiz on altı yapar. Pisti bitirmesine kaç kilometresi kalacak arkadaşlar? Bir dört kilometre daha gidecek. Şimdi sekiz gitti, sekiz gitti, on altı. Şuradan bir dört kilometre daha gidince antrenmanı bitiriyor. iki tur attı, bir de dört kilometre gitti. Peki Merve ne yaptı? Ee, bir tam tur atacak. sekiz kilometre. Sonra arkadaşlar bir tam tur attıktan sonra e, ikinci tam tur olması için on altı kilometre gitmiş olması lazım. Ama on beş kilometre koşuyor diyor. Demek ki pisti bitirmesine bir kilometresi kalacak. Ayşe de, pardon Merve de burada. O zaman aralarındaki mesafe en az istiyor benden. dörtten bir çıkarırsam aralarındaki mesafe en az üçtür. Aşağıdaki düzgün altıgen pistin F noktasından iki kişi şekildeki belirtilen hız ve yönlerde yürüyüşe başlıyorlar. Yürüyüş boyunca hızlarını değiştirmeyen bu iki kişinin yürüyüşe başladıktan sonra ilk karşılaştıkları yer aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bana. Şimdi bak, birinin hızı iki V, diğerinin hızı üç V. Yani biri iki kadar giderken biri üç kadar gidecek. Düzgün altıgen diyor. Bunların hepsi birbirine eşit. Şöyle diyebilirsin. Bu iki birim giderken bu bir, iki, üç birim gidecektir. Demek ki ilk karşılaşmaları B ile C arasındadır deriz.
Sezen hareket problemleriyle ilgili aşağıdaki altmış dakikalık tekrar videosunu açmış ancak çok vakti olmadığından hızlandırarak izlemek istemiştir. Video oynatıcının hızlandırma seçenekleri aşağıdaki gibi verilmiş. Bunun anlamı örneğin iki x seçeneğini seçen bir kişi altmış dakikalık videoyu iki kat hızlı izleyip otuz dakikada bitirebilir. Buna göre bir buçuk x seçeneğini tıklayan Sezen'in kaç dakikalık kazancı vardır? Şimdi arkadaşlar normal hızım yani x ile izlediğim zaman altmış dakikada bitecekti. iki kat değil de şöyle yapalım. bir buçuk seçenekse üç bölü iki x ile izlediği zaman kaç dakikada biter? Ters orantıdır. Daha hızlı izlediğim için daha kısa sürede bitecektir. altmış çarpı x eşittir şuraya t dersem üç bölü iki x çarpı t diyeceğim. X'ler zaten gidecektir. yüz yirmi bölü üçten ne gelecektir? kırk. kırk dakikada biter. Kaç dakika kazancı vardır diyor. E altmış dakikada bitmesi gereken bir video kırk dakikada bitiyorsa yirmi dakika kazancım vardır. Bir otogarda aynı anda kalkacak iki otobüs için aşağıdakiler bilinmektedir. Aynı yönde beş saat hareket ederlerse aralarında yüz kilometre fark olmaktadır. Yani şöyle aynı yönde gidecekler. Birinin hızı V bir, birinin hızı V iki olsun. beş saat hareket ederlerse atıyorum bu buraya gelsin beş V bir, bu buraya gelsin beş V iki. Aralarındaki mesafenin yüz mü olacağını söylüyor. Yani beş V bir eksi beş V iki ne gelecektir? yüz. Buradan V bir eksi V iki her tarafı beşe bölersen yirmi gelir. Devam edelim. Zıt yönde beş saat hareket ederlerse yani biri sağa gitsin biri sola gitsin. V bir diyelim V iki diyelim. beş saat hareket ederlerse burası beş V bir kadar ilerler. Burası da beş V iki kadar ilerler. Toplam mesafe beş V bir artı beş V iki. Neye eşit olacakmış? yedi yüze. Her tarafı beşe bölersem V bir artı V iki ne arkadaşlar? yüz kırk. Ben buradan V bir ve V ikinin hızını bulurum artık. V bir eksi V iki de zaten yirmi bulmuştum. Topla taraf tarafa. Şunlar birbirini götürür. iki tane V bir eşittir yüz altmış ise V bir ne gelecektir? seksen. V bir gördüğüm yere seksen yazarsam V iki ne gelecektir? altmış. Benden ne istemiş bakalım? Buna göre bu iki otobüs aralarında yüz kilometre mesafe varken birbirlerine doğru hareket ederlerse iki saat sonra aralarındaki mesafe ne olur diye soruyor. Şimdi bakalım bunu şuraya çizelim. Aralarında yüz kilometre mesafe var. Birinin hızı seksendi. Bu tarafa doğru seksenle gidecek. Diğerinin hızı ne gelecek arkadaşlar? Bakın altmıştı. iki saat hareket ettirelim bakalım. iki saatte bu ne kadar yol gidecek? Şuraya gelir. Şurası altmış kilometredir.
Çünkü seksen çarpı ikiden yüz altmış gidecektir. Biri buraya geldi. Diğeri iki saatte altmış çarpı ikiden yüz yirmi gidecektir. Şurası yirmi kilometre buradadır. Aralarındaki mesafe istiyor benden. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen gelir. Aşağıdaki tabloda bir aracın hızına göre kilometre başına tükettiği yakıt miktarı verilmiştir. Bu araç saatte seksen kilometre, doksan altı kilometre ve yüz yirmi kilometre hızlarla eşit sürede yol giderek hedeflediği yere varınca, varıncaya kadar toplam yirmi bir virgül altı litre benzin harcamıştır. Buna göre saat yirmi ellide yola çıkıp hiç durmadan yoluna devam eden bu araç hedefine vardığında saat kaç olur demiş. Şimdi eşit sürede hareket edecekler. seksen kilometrede t saat giderken doksan altı kilometre yine t saat gitsin. yüz yirmi kilometre yine t saat gitsin. O zaman seksen kilometrede, e, tükettiği yakıta bakalım. seksen çarpı t çarpı üç bölü beş diyeceğim. Tükettiği yakıt. Artı diğeri arkadaşlar doksan altı çarpı t çarpı üç bölü sekiz artı diğeri yüz yirmi çarpı t çarpı bir bölü beş tükettikleri yakıt. Hesaplayalım şimdi, şurası on altı, burası kırk sekiz t gelir. Artı burası on iki, otuz altı t geldi. Burası yirmi dört, yirmi dört t geldi. Toplarsanız ne geliyor bakın. Şurası altmış, yüz sekiz t eşittir yirmi bir virgül altıymış. Burada t ne gelecektir? yirmi bir virgül altı bölü yüz sekiz. Hemen sadeleştirelim. Burası iki yüz on altı bölü on çarpı yüz sekiz diyelim. Sadeleştirdim iki. T ne gelecektir bakın buradan? bir bölü beş. bir bölü beş saat. O zaman toplamda geçen süre ne kadardır? T, T, T. Yani üç T'den üç bölü beş saat. Dakikaya çevirirsem bunu altmış ile çarpacağım. on iki, otuz altı dakika geçmesi lazım. Sen yirmi ellide yola çıktın. Bunun üzerine otuz altı dakika eklersen saat kaç gelecektir? yirmi bir yirmi altı.